Bugün dört büyüklere topladıkları puanla aynı reytingde oyuncu alarak rebuild yapıyoruz. Bakalım en çok puanı toplayıp kadrosuna yıldız oyuncuları hangi takımımız katacak? Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Bugün yine çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Devam etmeden önce hemen konseptimizi anlatalım. 3 sezonluk rebuild'imizde 4 büyük takımımız her sezon topladıkları puanla aynı reytingde oyuncuyu kadrolarına katmaya hak kazanacak. Bu 3 sezonda en çok başarılı olan takımımız ise kapışmanın galibi oluyor. Burada örneğin Beşiktaş'ta gördüğünüz gibi yeni transferleri de takımlarımızın ilk 11'lerine ekledik arkadaşlar. Şimdi hemen ilk sezonun sonuna doğru ilerleyip takımlarımızın toplam puanlarına bakalım. Bu arada ilk sezonda elde edilen başarıların bir önemi yok arkadaşlar. Transferleri yaptıktan sonraki başarılar önemli olacak. Yani 3 sezonluk rebuild'imiz aslında bu sezondan sonra başlamış olacak. Devam etmeden önce bu videoya çok büyük emek verdim arkadaşlar. Saatlerce kayıt aldım. Yalnızca 10 saniyenizi ayırıp kanala abone olursanız bana çok büyük destek olmuş olursunuz. Ayrıca videoyu beğenip pay puanı da verirseniz yine çok mutlu olurum. Özellikle videoyu beğenmeniz gerçekten çok önemli. Sizden bu videoya beğeni patlaması bekliyorum. Evet, ilk sezonun sonuna geldik abi. Hemen puan durumunda yukarı doğru çıkıyoruz. 8. Samsun, 7. Kasımpaşa, 6. sıradaki takımımız Gaziantep, 5. de Trabzonspor olmuş. İnanılmaz, Trabzonspor ilk 4'e giremiyor. Başakşehir var muhtemelen ilk 4'e bakalım. Evet, 4. Başakşehir. 3 büyükler ilk 3'e girmiş. Burada Trabzonspor 60 puan topladı. Yalnızca 60 reytinglik bir oyuncu alabilecekler. Bu sezonun onlara hiçbir katkısı olmadı açıkçası. Şimdi bakalım 3. sıradaki takımımız Beşiktaş 76 puanı var. Birazcık daha fazla puan toplayabilirlerdi bence. 80'i zorlasalardı iyi olurdu. Ama maalesef 76'da kalmışlar. Şimdi ikinci olan takıma bakıyoruz. Fenerbahçe 82 puan ve şampiyon Galatasaray 85 puan almış. İki takımımız da gerçekten kadrosunu bayağı bir güçlendirecek. Burada Trabzonspor birazcık aşağılarda kaldı. Beşiktaş da çok da istediğini alamadı açıkçası. Avrupa Ligi gruplarını Beşiktaş 4. Fenerbahçe 8. sırada tamamlamış. Galatasaray 25. sırada daha grup aşamalarında elendiler. Son 16 turunda da Fenerbahçe Nice'e mağlup olmuş maalesef. Beşiktaş'ta Real Sociedad'a yeniliyor. Burada takımlarımız Avrupa'da da istedikleri sonuçları alamamışlar. Gol kralı yine Victor Osimhen abi. Tam 30 golü var. İnanılmaz bir performans. Asist krallığında João Mario ilk sırada 13 asist ile. Gol yenmeyen maçta da Dominik Livakovic var. 13 maçta kalesini gole kapatmayı başarmış. İlk transfer yapacağımız takım Trabzonspor olacak. Maalesef yalnızca 60 puan toplamışlardı. Burada ekranda gördüğünüz 60 reytinglik oyunculardan bir tanesini Trabzon'a transfer edeceğiz. Fazla uzağa gitmeyelim abi. Adana Demirspor'un 60 reytinglik yedek kalecisini bu defa Trabzon'a transfer ettik. Bu defa sıra Beşiktaş'ta, onların da 76 puanı vardı. Yani 76 reytinglik bir oyuncu alabilirler. Burada birazcık da takımlarımızın eksik mevkilerine göre oyuncuları almak istiyorum açıkçası. Beşiktaş'ta ciddi bir kanat eksiği var.
Ve burada gözümüze ilk çarpan isim tabii ki de Kenan Yıldız. Hem genç potansiyelli bir oyuncu, sezon içerisinde de gelişebilir. Hem de Beşiktaş'ın ihtiyacını tam olarak kapatır diye düşünüyorum. Ve 76 reytinglik milli yıldızımız Kenan Yıldız da Türkiye'nin yolunu tutuyor. Bakalım Beşiktaş'ta neler yapacak. Ve sıra bu defa Fenerbahçe'de. Fenerbahçe'de 82 reytinglik bir oyuncu transfer edecek. Tıpkı Beşiktaş'ta olduğu gibi Fenerbahçe'de de bir kanat problemi var arkadaşlar. Burada Savinho ya da Alex Baena'yı alabiliriz. Baena sol orta saha oynadığı için onu transfer edeceğiz. Savinho'nun mevkisinin Fenerbahçe ilk 11'inde maalesef karşılığı yok. İkisinin de yaşları hemen hemen aynı. Zaten aynı potansiyeli göstereceklerdir. Ve La Liga'nın Villarreal'in wonderkid oyuncusu Alex Baena'yı da ilk uçakla hemen Fenerbahçe'ye transfer etti. Ve son olarak en yüksek reytingli oyuncuyu kadrosuna katacak olan Galatasaray'dayız. Galatasaray'ın da 85 reytinglik bir oyuncu alma hakkı var. Burada geçen videomuzda kaleci almayı unuttuğumuz için bayağı bir tepki çektik arkadaşlar. O yüzden ben hemen bir kaleci almak istiyorum açıkçası. Muslera sonrası şu anda kalede Günay Güvenç var. İlk sırada da zaten hemen Mamardashvili çıktı. Hem yaşı genç hem reytingi yüksek. Gerçekten tam olarak Muslera'nın yerini doldurabilecek bir oyuncu. Ve bir kez daha La Liga'dayız. Bu defa Valencia takımından 85 reytingli kaleci Mamardashvili'yi de Galatasaray'a transfer ettik. Trabzonspor bu sezon yalnızca 60 puan topladığı için ilk 11'ine bir takviye yapamadı. Beşiktaş sol kanada milli yıldızımız Kenan Yıldız'ı aldı. Yine Fenerbahçe'de sol kanada 82 reytingli Alex Baena ile takviye yapıyor. Ve son olarak Galatasaray'da Muslera sonrası kalesini Mamardashvili ile güvene aldı. Şimdi bir kez daha bir sezon sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Bakalım dört büyükler yeni transferleriyle kaç puan toplayacak. Ve bir kez daha Haziran ayına geldik. Burada artık alınan başarıların çok büyük önemi var arkadaşlar. Çünkü takımlarımızın kadrolarına yeni transferlerini ekledik. 9. sırada Göztepe var, 8. Sivas, 7. Gaziantep, 6. Samsunspor olmuş. Şimdiye kadar bir sürpriz yok. 5. olan takım Başakşehir. 4 büyükler bu defa ilk 4'e girmeyi başardı. Bakalım 4. sırada Trabzonspor var. 64 puan toplamışlar abi. Yine istediklerini alamadılar. 3. olan takımımız Beşiktaş yine 76 puan. İnanılmaz gerçekten. Bakalım bu defa şampiyon hangi takım olmuş abi? Fenerbahçe mi, Galatasaray mı? İkinci Galatasaray şampiyon Fenerbahçe 93 puan topluyor. İnanılmaz bir sonuç. Galatasaray'ın da 86 puanı var. Uzun zamandır bu kadar yüksek puanlar görmemiştik. Baya bir sürpriz oldu bizim için. Fenerbahçe oyunun en yüksek reytingli oyuncularından bir tanesini transfer edecek. Galatasaray da yine kadrosunu baya bir güçlendirecek. Gerçekten önümüzdeki sezonu çok merak ediyorum. Bu arada ilk sezonun şampiyonu da Fenerbahçe olmuş oldu. Türkiye Kupası'nı da finalde Galatasaray'ı yenen Fenerbahçe kazanmış, 2'de 2 yaptılar.
Avrupa'da grup aşamalarını Galatasaray ilk sırada, Beşiktaş 6. Fenerbahçe 3. tamamlamış. 3 büyük takımımızla direkt olarak son 16'ya yükseldik abi. Bu turda Beşiktaş Anderlecht'e elendi. Fenerbahçe Ajax'ı geçiyor. Toplam skor 4-3. Galatasaray'a bakalım. Onlar da Lazio'yu eledi. İnanılmaz gerçekten. Fenerbahçe ve Galatasaray çeyrek finalde abi. Bakıyoruz şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray bu turda eşleşmişler ve Galatasaray Fenerbahçe'yi 4-1 ile geçiyor. Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe olsa da Galatasaray Avrupa'da fırtınalar estirmiş. Yarı finale yükselmişler abi. Burası çok kritik. Yarı finalde de Manchester 6-2 ile geçiyoruz. Bu nasıl bir sonuç? Finalde rakibimiz yine Tottenham. Her rebuild'de artık belalımız oldular. Sürekli Avrupa Ligi'nde finalde karşımıza çıkıyorlar abi. İnşallah bu defa yenmişizdir abi. Bakıyoruz şimdi yine yenildik Tottenham'a. Gerçekten çıldıracağım artık. Bir türlü yenemiyoruz abi bu takımı. Yine de Galatasaray finale kadar yükselerek büyük bir başarıya imza atmış oldu. Süper Lig'de gol kralı Victor Osimhen yine tam 30 golü var abi. Her sezon bu sayıya ulaşıyor. İkinci sırada da Yusuf En-Nesyri var. Asist kralı da Victor Osimhen. 16 da asisti var abi. İnanılmaz bir sonuç. Gol yenmeyen maçta ilk sırada bir kez daha Dominik Livakovic var. Burada ilk transferimizi yine Trabzonspor'a yapacağız. Yalnızca 64 puan topladıkları için bu reytingden bir oyuncuyu transfer edecekler. Yine fazla uzağa gitmiyoruz. Adana Demirspor'dan bir oyuncuyu Trabzon'a transfer edeceğiz. Beşiktaş'ta yine 76 reytinglik bir oyuncuyu kadrosuna katacak. Buradan daha önceden Kenan Yıldız'ı zaten almıştık. Alabileceğimiz oyuncular arasında Nico Paz var ama orada zaten Rafa Silva oynuyor abi. Biz Real Betis'in 76 reytinglik stoper oyuncusu Nathan'ı transfer edelim. Hem sol bekte oynayabiliyor. Beşiktaş için gerçekten muhteşem olur. Evet, Beşiktaş'a bu defa bir stoper oyuncusu transfer ediyoruz. Sıra şimdi Galatasaray'da arkadaşlar. Onların da 86 reytinglik bir oyuncu alma hakları var. Burada Lamine Yamal'ı alabiliriz ama orada Leroy Sané var abi. Yine Julian Alvarez'i de transfer etmek istemiyorum. Osimhen'i kesebilir. Sol kanada bir oyuncu almamız lazım aslında ama burada orta sahada da McAllister var abi. Torreira'nın yanına gerçekten muazzam olur. Onun dışında zaten başka da kanat oyuncusu yok maalesef. Phil Foden da sağ kanatta oynuyor. Liverpool'un yıldız orta saha oyuncusu Alexis McAllister da Süper Lig'e transfer oldu. Bakalım Galatasaray'da neler yapacak. Ve sıra bu defa Fenerbahçe'de arkadaşlar. Oyunun en yüksek reytingli oyuncularından bir tanesini alabilirler. Burada Muhammed Salah'ı mı alsak yoksa bir forvet oyuncusu mu alsak kararsız kaldım. Bence santrafor oyuncularının oyunda daha fazla etkisi var. O yüzden Erling Haaland'ı alıp ilk 11'e ekleyebiliriz. Üstelik kanat oyuncusundan çok daha fazla skor katkısında bulunur abi. Bence böyle daha mantıklı. Ve oyunun en yüksek reytingli forvet oyuncularından Erling Haaland'ı da Fenerbahçe'ye transfer ettik. İlk 11'de John Duran'ın yerine oynayacak arkadaşlar. Şimdi bir kez daha sezon sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Geçen sezon Süper Lig'de Fenerbahçe şampiyon oldu. Galatasaray Avrupa'da final oynadı. Bakalım yeni transferlerle ikinci sezonda neler olacak çok merak ediyorum. Ve bir kez daha Haziran ayındayız. Artık takımlarımıza bu sezon son kez transferler yapacağız.
O yüzden bu sezon elde edilen başarılar gerçekten çok önemli derken Trabzonspor 14. sırada abi, inanılmaz bir sonuç. Yalnızca 40 puan toplamışlar. O kadar rebuild yaptım, ilk defa Trabzon'un bu kadar aşağıda kaldığını gördüm. Yani normalde kesin ilk 10'a girerdi. Bu defa 14. sıradalar. Maalesef onlara bu sezon bir transfer yapamayacağız. 8. Sivasspor olmuş, 7. Göztepe, 6. Samsunspor, 5. Başakşehir, 4. Kasımpaşa. 3 büyüklerin hepsi ilk 3'e girmeyi başarmış abi. 3. sırada bulunan takımımız Beşiktaş. Bu defa 74 puan toplayabilmişler. İlk iki sezonun 2 puan arkasındalar abi. Şimdi burası çok kritik. Fenerbahçe'ye de Galatasaray'dan bir tanesi şampiyon olmuş. Yine ikinci Fenerbahçe şampiyon Galatasaray. Galatasaray yine 86 puan topladı. Erling Haaland'ı transfer ettiğimiz Fenerbahçe 78 puanda kalmış. İki sezonun en düşük puanını almış oldular onlar da. Galatasaray yine istikrarlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Türkiye Kupası'nı da Kasımpaşa'yı yenen Galatasaray kazanmış. Bu defa Galatasaray 2'de 2 yapmış oldu. Fenerbahçe'nin Galatasaray'ı yakalamak için Avrupa'da en azından bir final oynamış olması lazım. Evet, grup aşamalarını Fenerbahçe ilk sırada tamamlamış. Galatasaray 3. Beşiktaş 8. Yine 3 büyük takımımız da direkt olarak son 16'ya yükseldi. Bu turda Galatasaray Nice'i eliyor. Toplam skor 6-4. Beşiktaş maalesef PAOK'a elenmiş. Fenerbahçe de Roma'yı geçti abi 3-1 ile. Bakalım çeyrek finalde neler olmuş. Galatasaray PAOK'u geçti bu defa. Fenerbahçe de Olimpik Lyon'u eliyor abi. İki takımla yarı finale yükseliyoruz. İnanılmaz bir sonuç. Bakalım bu turda neler yapmışız. Fenerbahçe Manchester'ı eledi. Galatasaray Atletik Bilbao'yu. Fenerbahçe ve Galatasaray Avrupa Ligi'nde finalde karşı karşıya gelmişler. Gerçekten inanılmaz. Burada Fenerbahçe'nin tabii ki de kazanmaktan başka çaresi yok Galatasaray'ı yakalamak için. Bakalım neler olmuş abi. Çok heyecanlı. Galatasaray kazanmış. Penaltılarda 5-3 yeniyor abi Fenerbahçe'yi. Gerçekten inanılmaz abi, bir Türk derbisi var Avrupa Ligi finalinde yaptığımız transferlerin de etkisi var tabii ki de. Burada Galatasaray penaltılarla Fenerbahçe'yi mağlup etmiş oldu. Geçen sezon final oynamışlardı. Bu sezonda kupayı kazandılar. Gol krallığında yine Victor Osimhen var abi. Erling Haaland'ı göremedim. 7. sırada kalmış. 17 gol tek atabiliyor Fenerbahçe'de. Gerçekten hayal kırıklığı yarattı. Asist krallığında Göztepe'den Juan bulunuyor ilk sırada. Yine Gabriel Sara takip ediyor onu. Gol yemeyen maçta ise bu defa Okan Koçuk var. Galatasaray'dan Mamardashvili de 3. Evet, yine ilk transferlerimizi Beşiktaş'a yapacağız. Maalesef 74 puanda kaldılar. Burada alabileceğimiz çok kimse de yok açıkçası arkadaşlar. Yine burada Slavia Prag takımından Diouf'u transfer edelim. En azından sol bek oyuncusu 74 reytingde belki sezon içerisinde gelişebilir. Beşiktaş'a bir sol bek oyuncusu daha transfer ettik. Maalesef istediklerini bir türlü alamadılar abi. Ve bu defa Fenerbahçe'ye 78 reytinglik bir oyuncu alacağız. Onların da kadrosu çok güçlenemeyecek. Hani burada Fermin Lopez'i transfer edebiliriz arkadaşlar. Hem bilindik oyuncu hem de ofansif orta sahada Szymański'den daha çok katkı sağlar diye düşünüyorum.
Barcelona'nın La Liga'nın Wonderkid yıldız oyuncusu Fermin Lopez de Fenerbahçe'nin yolunu tuttu. Ve son olarak Galatasaray'dayız. Galatasaray yine 86 reytinglik bir oyuncu alacak. 2 sezondur aynı puanı topluyorlar abi. Burada bir kanat almak istiyorum Galatasaray'a ama yine kanat yok. Rodrigo'yu transfer etsek Sané'yi kesecek abi, olmaz. Yine Lamine Yamal da aynı şekilde. Orta sahaya da daha yeni McAllister'ı almıştık zaten. Bence biz burada Lamine Yamal'ı alalım arkadaşlar. Bir şekilde Sané ile dönüşümde oynarlar ya da Sané'yi sol kanada çekeriz. Yamal sağda oynar. Çünkü başka oyuncu yok açıkçası. Ve bir kez daha Barcelona'dayız. Süperstar Lamine Yamal Ballon d'Or adayı oyuncu. 86 reytingiyle Galatasaray'a transfer oldu. Ve artık her şey belli olacak. Şimdi bir kez daha sezon sonuna doğru ilerleyeceğiz. Burada Fenerbahçe ve Galatasaray'ın da Süper Lig'de birer şampiyonluğu var. İki takım da Avrupa'da final oynadı birer defa. Ama Galatasaray'ın bir fazlası var abi. Avrupa'da kupa kazandılar ekstradan. O yüzden Fenerbahçe'nin eşitliği yakalaması için hem ligde şampiyon olup hem de Avrupa'da iyi bir derece yapması lazım. Bakalım neler olacak. Ve bir kez daha Haziran ayına geldik. Artık birazdan her şey belli olacak. 8. Eyüpspor, 7. Trabzon. Bu videoda istediklerini bir türlü alamadılar abi. 6. Kasımpaşa, 5. Samsun, 4. Başakşehir. 3 büyükler bir kez daha ilk 3'e girmiş. Bakalım 3. olan takım yine Beşiktaş. 3 sezonda da 3. oldular ama 82 puan toplamışlar. Rekabet bayağı bir yüksek abi. İkinci olan takım Fenerbahçe, şampiyon Galatasaray 96 puan ile rekor puan gerçekten. Fenerbahçe'nin de 89 puanı var ama artık takımlarımıza transfer yapmayacağımız için bunun bir önemi yok arkadaşlar. Türkiye Kupası'nı da finalde Eyüpspor'u yenen Galatasaray kazandı. Yine 2'de 2 yaptılar. Avrupa Ligi gruplarını Galatasaray 7. sırada tamamlamış. Beşiktaş 10. Fenerbahçe 14. sırada. İki takımımız playoff oynayacak. Fenerbahçe bu turda Frankfurt'u geçmeyi başarıyor. Beşiktaş ise Hoffenheim'e elenmiş maalesef. İki takımımızla son 16'dayız abi. Galatasaray Atletik Bilbao'yu eledi bir kez daha. Bakalım bu sezon neler yapacaklar abi. Fenerbahçe de Ajax'ı geçti. Yine iki takımla çeyrek finaldeyiz. Bu turda Fenerbahçe Roma'yı penaltılarda yeniyor. Galatasaray da Hoffenheim'i yeniyor penaltılarda, şaka gibi. Gerçekten Fenerbahçe ve Galatasaray bu videoda Avrupa kupalarında bayağı bir başarılıydı abi. Bakalım yarı finalde neler olmuş. Fenerbahçe ile Galatasaray yine eşleşti. Galatasaray bir kez daha Fenerbahçe'yi yeniyor abi. Toplam skoru 3-2. Gerçekten Fenerbahçe'ye yazık oldu. Sürekli Galatasaray ile eşleştiler. Finalde de rakibimiz Manchester United olacak. Bakalım kupayı ikinci defa kazanabilmiş miyiz? Yine kazanıyor Galatasaray. Damga vurdular bu videoya resmen. Fenerbahçe'de elinden geleni yapsa da maalesef olmadı. Gol krallığında sürpriz bir isim var. Piatek ilk sırada, Victor Osimhen ikinci, En-Nesyri ve Haaland bu isimleri takip ediyor. Asist kralı Tammy Abraham olmuş. Joao Mario ikinci sırada, gol gelmeyen maçta ise Mamardashvili var. Galatasaray iki defa Süper Lig şampiyonluğu, iki defa da Avrupa Kupası kazanarak resmen fırtınalar estirdi. Fenerbahçe'nin de bir lig şampiyonluğu var. Avrupa'da da bir defa final oynadılar ama Galatasaray'a mağlup oldular. Beşiktaş ve Trabzonspor ise maalesef çok istediğini alamadı.
Bu kapışmanın galibi Galatasaray oldu diyebiliriz arkadaşlar. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. 10.000 abone olmamıza çok az kaldı. Desteğinize çok ihtiyacımız var. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza, videomuzda yer verdiğimizde unutmadan söyleyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.